Zonguldak'ımızın kendine göre önemli sorunları var. Bunları biliyoruz. Bunlarla ilgili fikirler ve çözüm önerileri de geliştirdik. Özellikle bir takım konuları teşvik problemi hallolmadan aşmak mümkün değil. Yani istediğiniz kadar e, şuydu buydu diyelim. Olmuyor. Buranın bir cazibe merkezi olabilmesi için teşvik de yetmez değerli arkadaşlar. Aynı zamanda büyük altyapılarının da tamamlanmış olması gerekir. Ulaşımda problemlerimiz var. Ulaşımı sadece karayolu olarak da anlamayalım değerli arkadaşlar. Ulaşım karayolu, deniz yolu, demir yolu ve hava yolu bir bütün olarak değerlendirmemiz lazım. Teşvik olsa bile bu altyapıları tamamlayamadığımız takdirde yine buranın cazibe merkezi olması mümkün olmaz. Olur, eksik olur, aksak olur. Bunlar çok büyük problemler aslında. Birdenbire çözülmesi mümkün de, de değil. Yani bunlara bir dönem de yetmeyebilir. Ama bu bizim gündemimizde olacak. Bu bizim dağarcığımızda olacak. Zonguldak'ta ikinci önemli gördüğümüz husus, Zonguldak'ın bir eğitim kenti, bir efendime söyleyeyim üniversite şehri olmasına yönelik atacağımız adımlardır. İşte bu bağlamda Zonguldak ve ilçelerine yeni fakülteler getirilmesi, ee, özellikle gündemde olduğu için söylüyorum. Ereğli'deki Devlet Hastanesi'nin eski yerinin e, üniversiteye tahsis ederek oraya fakülte noktasında e, fakülteler açılması. Bu noktada Ercan Bey'in takip ettiği, Başbakanımıza verdiği dosya var. Biz de o dosyanın takipçisi olacağız. Yani şöyle bir zehaba, şöyle bir şey kimse kapılmasın. Yani Ercan Bey gitti, bu, bu bunlar bunları hiç kimse takip etmeyecek. Hayır. Biz bizden öncekilerinin demin de söylediğim gibi takip ettiği bütün dosyaları takip edeceğiz. Onun üzerine ortak aklımızı kullanaraktan bu bölgenin sıçrama yapması için yeni dosyalar, yeni projeler ilave edeceğiz hep beraber. Bu herkesin görüşünü alacağız. Basınımızın da görüşünü alacağız. Akil insanlarımızın da, odalarımızın da. Zonguldak için, Zonguldak'ın ilçeleri için kimin en ufak bir bilgi kırıntısı önerisi varsa onu da değerlendireceğiz. Zaman zaman bu toplantıları yapacağız değerli arkadaşlar. Bugün sadece burada bir destek toplantısı, kahvaltısı toplanmış bulunuyoruz. Ama Allah nasip eder seçilir, mazbatayı aldıktan sonra da Çaycuma'da, Devrek'te, Gökçebey'de, Ereğli'de, Alaplı'da, merkez her tarafta bu toplantıları yapacağız. Fikirleri alacağız. Çünkü e, kopuk, birbirinden kopuk şehir de bir sıkıntı. Yani şehrin bir tarafı farklı düşünüyor, bir tarafı farklı düşünüyor, ortası daha farklı düşünüyor. Oradan onları da birleştirmemiz gerekiyor. Oradan ortak aklı kullanıp Zonguldak'ın bütünü için çözümler üretmemiz gerekiyor. Yine değerli arkadaşlar, Zonguldak için önemsediğimiz bir önemli proje, Sultan Abdülhamid'in de rüyası olan Filyos projesidir. Yani ben bu Filyos projesini duymaktan size gına geldiğini biliyorum aslında. Ama gerçekten orada dört katrilyonluk bir yatırım yapılmak üzere planlanmış duruyor şu an. dört katrilyon ve yedi yüz küsür milyon. Bugünkü eski parayla da sekiz yüz trilyona yakın bir kaynak da şu anda tahsis edilmiş durumda. Ama gerekse ihalede e, alt sıralardaki bir müteahhitin ve gerekse diğer bir kuruluşların açtığı bir dava var. E, Türkiye'de bir hukuk devleti olduğu için bu dava neticelenmeden değerli arkadaşlar orada şu anda yatırım yapılamıyor. Biz temenni ediyoruz ki o dava bir an evvel bitsin ve bu çalışma start alsın, devam etsin. Bu gerçekten bölgemizi ayağa kaldıracak bir proje. Önemsediğimiz bir diğer proje, biliyorsunuz spor da kentlerin yaşamında çok önemli bir e, rol oynuyor. Bizim Gençlik ve Spor Bakanlığımız değişik ilçelerde gençlik merkezleri yapıyor. Ama esas şehrin e, markası, maskotu olacak olan yatırım yeni Zonguldak Stadı'dır. Şu anda stat e, bu haliyle artık e, miadını doldurmuştur. Burada önceki il başkanımızdan da, başkanlarımızdan da aldığımız bilgilerle de bunları yoğurarak sizlere tak-, takdim ediyorum değerli arkadaşlar. Yeni Zonguldak Stadı'nın yapım konusunda da benden önceki mücadeleleri arttırarak devam ettireceğiz. O olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ee, iki tane organize sanayi bölgemiz var Alaplı'da. Birisi İslah O S B, diğeri de normal organize sanayi bölgesi. İkisi de mesafe almış durumda ve artık sona doğru yürüyor. Bu buradaki dosyaları bizzat takip edip süreci hızlandırmak istiyoruz. Çünkü Zonguldak'ın en büyük sorunlarından, ki Alaplı da buna dahil, bir tanesi de göç problemi. Yani göç veriyoruz değerli arkadaşlar. Göçü durdurmak için de hiç lüksümüz yok. En ufak bir yatırıma dahi ihtiyacımız var. Onun için Allah nasip eder mecliste görev aldığım takdirde ben Hangi yatırımcı varsa, neredeyse kim ilgileniyorsa gene bu ekiple beraber gideceğiz, onları buraya davet edeceğiz. Önlerindeki bütün engelleri kaldırmaya onlara taahhüt edeceğiz. Gelsinler, bu memlekete yatırım yapsınlar, bu memleketteki işsizlerimiz de iş bulsun, aş bulsun, gurbete gitmesin. Ee, bir yat tersanesi projesi var. Biliyorsunuz Alaplı'nın geleneksel mesleğidir yatçılık. Bugün Tuzla'da, Yalova'da ve Ege'den, Marmara'dan Akdeniz'e kadar bütün tersanelerde, yat tersanelerinde veya marinalarda gittiğinizde mutlaka bir Alaplı bulursunuz. Bir Alaplı ustaya rastlarsınız. Geleneksel mesleğimizdir. Belediye başkanlığımız döneminde böyle bir çalışma başlattık. E, belli noktalara geldi. E, o, o onun da tahakkuk etmesi için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Çünkü o çok güzel bir proje. Yani altyapısı olan bir proje. Burada onu yaptığımız zaman burası sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da belki göz bebeği olacak. Ama bir şeyi altını çizerek söylüyorum değerli arkadaşlar. Yapabileceğimizi söyleyeceğiz, yapamayacağımızı da sizlere söz vermeyeceğiz. Çünkü bu klasik e, siyasetçi söylemi o anda sizi kurtarıyor. Ya şu şöyle olsun mu? Yaparız, hallederiz. Ama olmadığı zaman memleketin de siyasetçinin de başına büyük belalar açıyor. Bakın ben farkındaysınız bu noktalarda temkinli konuşuyorum. Çünkü benim saydığım şeyler o kadar büyük projeler ki onların bir anda oluvermesi veya hepsinin bir anda bitmesinin imkan ve ihtimali yok. Biz bunları olma noktasında el birliğiyle, güç birliğiyle hep beraber takip edeceğiz. Benim onun sözünü ben kesinlikle veriyorum sizlere değerli arkadaşlar.
Hepsini almıyor.
Tamam, güzel.
Mümkün değil.